Erken olduğu için şu anda koyunlarımızla beraber hala yayladayız. Sabah kalktığımızda zaten koyunlarla beraber kar yağışına yakalanmıştık. Tarih henüz erken olduğu için koyunlarımızı götürmek istemiyoruz. Eğer götürürsek de arpa saman fazla vereceğiz ve büyük bir zarara uğramış oluruz kendimizde. Şu arkamda gördüğünüz çadırlarda kendimiz kalıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz, sobamız falan yanıyor. Şuradaki çadırlara da kendi koyunlarımızı koyuyoruz. İnşallah havalar sıcak olur. Yani sıcak olmazsa erken gidersek çok büyük bir zarara uğramış oluruz. Zaten bu yıl yine kar çok erken geldi. Koyunlar üşümesin diye koyunları gezdiriyoruz. Kendileri de bu sırada kendilerini doyuruyorlar yani. Bunlar da bizim kaldığımız çadırlar üşümemek için. Şunlar da koyunlarımızın çadırları işte. Sabah kalktığımızda her yer bembeyazdı. Kar yağmıştı. Bu yılda kar yine erken geldi. Geçen yılki gibi. Tabii şu anda zaten kar erimiş. Sabah biraz daha fazlaydı.